Merhabalar, bu videoda NOORCM'de hisse senedi hesabı nasıl açılır onu inceleyeceğiz. Hisse senedi işlemlerini yapmak için bir hisse senedi hesabı oluşturmanız gerekiyor. Hisse senedi hesabı açmak için de para akışınızı, yani para yatırıp para çekeceğiniz bir banka hesabına sahip olmanız, oluşturmanız gerekiyor. Eğer banka hesabınız halihazırda varsa herhangi bir yurt içi banka olabilir bu. Direkt hisse senedi hesap açılışına başlayabilirsiniz. Web sitesi üzerinden ya da telefonla arayarak iletişime geçebilirsiniz. Web sitesi üzerinden bir örnek yapalım. Burada noorcm.com.tr ana sayfaya giriyorsunuz. Sağ tarafta isterseniz daha öncesinde incelemek için yatırım araçları ve hisse senedi nedir, piyasası nedir gibi bu yazıları okuyabilirsiniz. Ya da direkt yatırıma hemen başla sekmesi var. Tıklayarak giriş yapabilirsiniz buradan. Bana soruyor Forex hesabı, Viop hesabı, hisse senedi hesabı ya da future hesabı, hangi hesap tipini açmak istiyorsun? Hisse senedi hesabı açmak istiyorum. Hesap aç dedim. Bu kısma adımı soyadımı yazıyorum. Ben daha öncesinde yazmışım. Bir e-posta adresi ve bir telefon numarasına ihtiyacım var. Benimle o numaradan iletişime geçecekler. Kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili maddeyi tık atıyorum. Elektronik ticari ileti alma ile ilgili kısma bir tık atıyorum ve kayıt ol diyorum. Teşekkürler, kaydınız başarıyla oluşturulmuştur dedi. Bu bir hesap açma değil şu anda. Bu bir ön hesap talebi. Temsilci beni bıraktığım numaradan arayacak, ilgili evrakları isteyecek ve bana bir doküman gönderecek. Mail olarak iletebilir, kargo ile iletebilir. Dokümanları imza atıp ona tekrar göndermem gerekiyor. Dokümanlarım karşı tarafa ulaşınca, yani NOORCM'e ulaşınca tekrar bana bir müşteri numarası tanımlayacaklar. O müşteri numaramla da daha sonrasında tekrar bu web sayfaya gelip müşteri girişi diyeceğim. BIST'i seçeceğim hisse hesabı diye ve hesap numaramı yazacağım. Bana gelen şifre parolayla giriş yaparak direkt hisse alım satımına başlayabileceğim. Aklınıza takılan her şey için 212 280 66 66'yı arayabilirsiniz ya da web sitesi üzerinden canlı yardımdan iletişime geçebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileyelim.